Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. İnşallah İbn Kesir'in tefsirinde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bakara suresi ayet beş. Estaizu billah. Ulaike ala huden min rabbihim ve ulaike humul muflihun. İşte onlar Rablerinden gelen bir hidayet üzeridirler ve kurtuluşa erenler de ancak onlardır. Yani daha önce geçen gaybe iman, namaz kılmak, Allah Azze ve Celle'nin verdiği rızıktan infak etmek, Allah Azze ve Celle bu peygambere indirdiklerine ve ondan önceki peygamberlere indirdiklerine inanmak ve ahiret yurdunu kesin kes iman etmek ki bu salih amellerle ahiret yurdu için hazırlık yapmayı ve haramları terk etmeyi gerektirir. Vasıflarına sahip kimseler işte bunlar. Rablerinden gelen bir hidayet üzeridirler ve kurtuluşa erenler de ancak onlardır. Evet. Hidayet üzeridirler, yani Allah'tan olan bir nur, beyan ve basiret üzeridirler. Evet. Ulaike ala huden min rabbihim ve ulaike humul muflihun. Kurtuluşa erenler de ancak onlardır. Yani dünya ve ahirette kurtuluşa erenler. Evet, dünyalarını ve ahiretini Allah Azze ve Celle'nin dinine ve Nebisi sallallahu aleyhi ve sellemin ümmetine e, yoluna e, varanlar, bunlar kurtuluşa erenlerdir. Evet. Muhammed İbni İshak, İkrime ve İbni Abbas radıyallahu anh'den şöyle nakleder. Rablerinden gelen bir hidayet üzeridirler. Yani Rablerinden gelen bir aydınlık ve gönderdiğinde istikamet üzeridirler. Kurtuluşa erenler de ancak onlardır. Yani istediklerine kavuşacak ve kaçtıklarının şerrinden emin olacaklar. Taberi der ki Rablerinden gelen bir hidayet, hidayet üzeridirler. Bunun manası onlar Rablerinden bir aydınlık delil üzeridirler. Onun Allah Azze ve Celle'nin yardım ve inayetiyle istikamet üzeri ve dosdoğru yolda yürürler. Allah Azze ve Celle kurtuluşa erenler de ancak onlardır. Yani yaptıkları ameller ve Allah'a, kitaplarına ve peygamberlerine imanlarıyla arzuladıkları mükafata erişme, cennete ebedi olarak kalma ve Allah Azze ve Celle'nin düşmanları için hazırladığı cezadan kurtulma nimetlerine erişecek kimseler ancak onlardır. Evet.
Taberi bazılarının biraz önce geçen ihtilafa binaen buradaki uleyke onlar işaret zamiriyle kastedilenlerin sana indirilene ve senden önce indirilene iman ederler ayetinde nitelenen iman etmiş kitap ehli olduğu görüşünde olduklarını nakletmiştir. O durumda وَالَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ sana indirilene iman ederler ile başlayan cümle öncekiden kopuk yani bir cümledir. Bu dördüncü ayet müpteda haberi ise ulaike işte onlar Rablerinden gelen bir hidayet üzeridirler. Beş ayetidir. Evet. İbn Kesir ise ben ise ulaike onlar işaret zamirinin sözü geçen Araplardan ve kitap ehlinden tüm müminlere raci olduğu görüşünü tercih ediyorum. Zira Süddi Ebu Malik'ten Ebu Salih kanalıyla İbn Abbas radıyallahu anh'den, Mürre el-Hemedani kanalıyla İbn Mesud radıyallahu anh'den ve başka sahabilerden şöyle nakletmiştir. Gayba iman edenlerden kasıt Araplardan iman edenler, sana indirilene ve senden öncekilere indirilenlere iman edenlerden kasıt ise kitap ehlinden iman edenlerdir demişlerdir. Zikredilenlerin bütün Müslümanların nitelikleri olduğunu ve onlara işaret zamirini hepsini raci olduğunu tercih ettiğimiz daha önce söyledik. Doğrusunu ise en iyi Allah Azze ve Celle bilir. Nitekim bu Mücahid, Ebu Aliye, Rabi' bin Enes ve Katade'den Allah hepsine rahmet eylesin nakletmişlerdir. Evet, bu görüşü bu alimler nakletmiştir. İbn Ebi Hatim de Abdullah İbni Amr radıyallahu anh'den şöyle nakletmiştir. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Ya Resulullah, Nebi sallallahu aleyhi ve selleme Ya Resulullah biz Kur'an'dan bazı yerler okuduğumuzda ümit besliyor, bazı yerler okuduğumuzda ise ümitsizliğe kapılıyoruz veya buna benzer şeyler söylendi. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem size cennet halkının ve cehennem halkının kimler olduklarını söyleyeyim mi? Söyle Ya Resulullah denildi. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Bakara suresini Elif Lam Mim'den Muflihun'a kadar okudu ve işte bunlar cennet halkıdır buyurdu. Sahabeler biz onlardan olduğumuzu umuyoruz dediler. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem daha sonra gerçek şu ki kafir olanları azap ile korkutsan da korkutmasan da onlar için birdir, iman etmezler. Allah onların kalplerini ve kulaklarını mühürlemiştir. Onların gözlerine de bir çeşit perde gerilmiştir ve onlar için dünya ve ahirette büyük bir azap vardır. Ayetlerini okudu ve işte cehennem halkı da bunlardır buyurdu. Bunun üzerine sahabiler biz onlardan değiliz ey Allah'ın Resulü dediler. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem de evet değilsiniz buyurdu.
Müellif bunu İbni Hatim İbni Ebi Hatim'e nispet etmiş ve herhangi bir şey söylememiştir. İbni Luhayya'dan dolayı senedi zayıftır. Evet, bu hadisin son e, hadisin senedi zayıftır diyor müellif. E, bunu kitabı tercüme eden. Evet. İnşallah bu kadar. Kaldığımız yerden devam ederiz. Subhanakallahumma bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyk. Ve ahiri da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin.